Merhaba gençlik. Sizlerle buluşmak bana oldukça keyif veriyor. Bugünkü konumuz felsefi düşünce. Hayata karşı yaşadığımız, hayatta tecrübe ettiğimiz ve edemediğimiz konular üzerine fikir alışverişi olacak. Ortaya attığım konular aslında birey olarak, insani duygu olarak herkesi ilgilendiren konular olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben yaşadığım süreç içindeki düşünce fikirlerin üzerinde bir insana ait olmayacak duyguları sizlerle paylaşmayı keyif duyuyorum. Fark edersiniz ki bir olayı, bir olguyu, bir durumu yaşarken, tecrübe ederken senin bildiğin bir konu olduğundan almışsın artık, tecrübe edinmişsin. Güzelliğini, bu düşünceleri, yaşadıklarını, fikirlerini sevdiğin insanla paylaşmak istiyor olabilirsin. Elbette ama bu durum ikiye ayrılıyor ise, iki uç noktada ise nasıl? Birinde sevdiğin insanın hassas bir konu olma ihtimali yüksek ve kırılganlık ve hassas alınganlık dönemine ya da mutsuzluğun üzerine gelip de onunla özlem giderirken bu konu üzerine anlatacağın konu cepte kalsın. Diğeri de mutlu, evet seni anlayabilecek pozisyonda, pozitif ve yaşadığı şeyler o rahat, belki de hiçbir şey yaşamadı. Senden edineceği bilgi çok değerli ve aldığını düşündüğün insan karakteri ikiye bölünüp, ikiye bölündükten sonra uzun zamanlı ya da vakit geçirmediğiniz duyguları yakalama sürecinizin karşısı sizi anlayacağını sandığınız durumda karşılıklı ifadeler kullanırken sen buradasındır. Yüksek bir motivasyonla gelirsin. Karşındakine fikir edindirirsin, anlatırsın. Sevmediği bir insan üzerine örnekler verebilirsin. Ama ki sen karşındaki insanı seviyorsun değil mi? Evet. Severken ona yanlış ifadeler kullanıp sevmediğiniz insan üzerine örnek verirken aslında karşındakini anlatmak istiyorsundur. Oradaki ayrıntıyı ve farkındalığı anlatmak isterken ama sevmediği bir insanı eleştiri yapa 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 karşındaki sevdiğin insanın bazı özelliklerindeki duyguda hassas olduğu, yeni yaşadığı bir olayın üstüne sıcaklığına Buradan çıkıp olumsuzluk, senin de kurduğun iyi niyet şuradayken olumsuzluk seni şöyle sarsar. Sarsmak demek hissiyat olarak karşının bam teline basmış olup şu şekildeyken, motivasyonun yüksekken hop diyebilir. Yani nasıl tepki alabilirsin? Demek istediğim bu. Yani bu yaşanılan bir şey olduğuna kesinlikle inanıyorum. Çünkü hep sevdiğimiz insanlardan darbe almaz mıyız zaten? Hani misalen baktığında. Sevdiğiniz insanlar sizi kırıyor olmaz mı zaten? Hep buradan bulmanız lazım artık. Bulmamız lazım. Neden hep sevdiğimiz insanlar bizi kırabilir? İşte senin duygularının değişiyor olması ve onun da duygularının ve hislerinin yaşadığı tecrübelerinin değişiyor olması algı geçişindeki o frekansı senin de yakalayabilmen, onun da seni yakalayamaması odak noktadaki frekansta buluşamıyor olmanız lazım. Hadi frekansta buluştunuz diyelim. Aynı ortamdasınız, aynı şeyleri yiyip içiyorsunuz, aynı şeylerden keyif alıyorsunuz. Birden ne oldu? Yıllarca arkadaşlık edip yan yana gelmiş insanlar birden fikir ayrılığına düşebiliyorlar. Neden? Çünkü duygular değişkenlik gösterir. Hep aynı sandığınız insanlar bir şeyler yaşamıştır artık. Ama ki sen bunu yakalayamazsan onu üzebilir, kırabilir, bam teline basmış olursun. Demek isteyeceğim bu sevgili dostlarım. Sevdiklerimizi daha çok canı gönülden duygularına hitap etmeyi öğrenmek lazım. Sen kendinden bilmen lazım. Her ne yaşıyorsan, sen karşıya bakıp da ya ben bunu çok seviyorum, bu kaldırabilir, bu çok iyi insan, seni seviyordur, çok seviyordur. İnsanlar değişkendir. Evet, dış fıtrat olarak baktığında karakter vardır ama o insan duygu yaşıyor. Senin onun yaşadığı şeyleri bilmiyor olman ya da bilip de sana yorumlamayıp da seni sadece dinleyen insanlar da olabilir. Ama sen kırılmayasın diye kalbinin içindeki yerlerde senin için tuttuğu kalbinin belki de sürekli kırıldığı yerlere dokunuyor da olabilirsin. Hassas olduğu yerlere dokunuyorsundur. İnsanların sabrı vardır, sabır teli vardır yani. Basmamak lazım. Sevdiğin insan da olsa sevdiğimiz insanları da göz önünde bulundurmamız gerektiği kadarıyla sizlere anlatabildiğimi düşünüyorum. Sizlere hoşça kal diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.